Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Solana. Solana'yı soran takipçim özellikle şunu da sormuş bana. Hocam iki bin yirmi iki yılına kadar yani uzun vadede beklesem sonuç ne olabilir? Ne gibi getirisi olabilir diye sormuş. Onlara da cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar ama öncelikle şunu söylemem lazım. Bana e, şunu da söylemeniz lazım. Hani işlem açtığınız piyasayı da söylemeniz lazım. Mesela bu grafik Binance'deki grafik. Bu grafik ise e, aynı Solana ama KuCoin piyasasındaki grafik. İkisi arasında farklılıklar var. İkisi de şu an dirençte, ikisi de satış yiyeceği noktalarda. Bakın dirençte artık performansı iyi olmasına rağmen niye? Satış yiyeceği noktalar arkadaşlar, sıkıntılı bölgeler her ikisinde de ama burada neredeyse pek gideri kalmamış. Artık yolun sonuna gelmiş. Belki fitillerle beraber, bakın şuradaki fitillerle beraber bir miktar yaparsa yapar. Fakat Binance'deki grafikte genelde çoğunlukla burada işlemi açılıyor. Eğer direnç kırılırsa hala bir miktar daha yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında bir gideri daha var yaklaşık olarak. Ama diğerinde o da kalmamış. Solana'da görülen durum nedir? Uzun vade olarak sormuşum. Öncelikle şunu söylemem lazım. Uzun vade dedim, çok fazla uzun vadeden bahsetmiyorum. Bakın iki bin yirmi Aralık, iki bin yirmi sonu, artık iki bin yirmi bitmiş. Hatta bu noktayı da alabiliriz. iki bin yirmi bir Eylül, dokuz ay. dokuz aylık bir süre zarfında. Bak sert düşüşler olmasına rağmen, bak burada sert düşüşler var. Elinde bekleten ne yapmış? dokuz ay süresince elinde bekleten yaklaşık olarak parasını iki yüz kattan fazla, iki yüz bir kat, evet iki yüz bir kat, iki yüz dört kat. Ya iki yüz kattan fazla. Bakın iki yüz x yapmış. Muazzam bir kar payı. Ne kadarlık sürede? Sadece dokuz ayda. Bir yıl bile değil. Uzun vadede bu getirileri var. Ancak ve ancak alacağınız hisse ya da coin ne kadar iyi olursa olsun, projeleri ne kadar iyi olursa olsun şuna dikkat etmeniz lazım. Zaman zaman ucuzluyor. Niye? Bakın kanal zirvelerine geldiği zaman satış yiyip tekrar geri geliyor. Burada da kanal zirvelerine artık çok yaklaşmış. Şu an direnç noktasında bu işi bilen, e, bilen insanlar özellikle hiçbir zaman dirençte almazlar. Dirençte alım tercih etmezler. Niye dirençte alım tercih etmezler? Çünkü direnç noktaları satış yiyip geri geleceği noktalardır. Bakın burada birazcık daha net görülüyor. Ne yapmış? Bakın dirençlere gelmiş, satış yiyip geri gelmiş. Bu satışlarda da kayıp yaşatmış. yüzde on. Burada da hakeza öyle. Dirençlerde satış yiyip tekrardan geri gelmiş. Burada da öyle arkadaşlar, bakın. Dirençlerde satış yiyor ve geri geliyor. Bu dirençlerde satış yiyip geri gelmesi ne demektir? Buradaki kaybı direkt göze almak demektir. Ha, direnci kırar. Direncini kendine destek yapar. Üzerinde kalıcı olursa yukarıdaki hedef için bekleyebilirsiniz. İşlem açılabilir ama e, şu andaki durumda riskli. Şu an e, sol güzel olmasına rağmen Ama e, gene de riskli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hedefini sormuşsunuz bana. Görüyorsunuz dokuz aylık süre zarfında e, yaklaşık olarak iki yüz kattan fazla yükseltilmiş. Uzun vade beklediğin zaman kesinlikle kar marjları çok fazla oluyor. Ancak şu var, az önce de söylediğim gibi zaman zaman ucuzluyor. Bakın kanalın zirvesiyle, hatta buraya alalım. Kanalın zirve noktasıyla aşağı noktası arasında yaklaşık olarak yüzde altmış altılık bir fark var. Ne demek oluyor bu? Siz bu ürünü yüzde altmış altı daha ucuz alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Yukarıda, yukarıda alacak olsan aynı mala yüz bin lira vereceksin. Aşağıda al, alacağın zaman, aşağıda aldığın zaman aynı ürüne, aynı coin'e otuz dört lira veriyorsun arkadaşlar. otuz dört bin lira veriyorsun. Bakın birinde yüz bin lira veriyorsun. Aynı ürün alıyorsun. Diğerinde otuz dört bin lira veriyorsun. Gene aynı ürün alıyorsun. Geri kalan altmış dört bin lira, altmış altı bin lira cebinde kalıyor. İstersen onunla da alabilirsin. Daha çok kar elde edebilmek için. Demek istediğim olay çok önemli arkadaşlar. Bu altta almakla yukarıda almak arasında, dirençte ve desteklerine geldiği noktalarda almak arasında çok büyük farklılıklar var. Uzun vade düşünüyorsan iyi yerlerine geldiği zaman değerlendirmeni tavsiye ederim. Çıkar mı? Yanlış yerden alsam bile çıkıyor. Bakın arkadaşlar çıkıyor ama burada kar marjıyla burada almak arasındaki kar marjları çok farklı oluyor. Bakın ne kadar farklı oluyor hemen anlatayım ve göstereyim. Hatta anlatmayayım, direkt göstereyim. Sen bunu tepeden almış olsaydın ne kadarlık bir kar elde edecektin? Yaklaşık paranı iki nokta yetmiş beş kat, iki nokta yetmiş beş kat artıracaktın paranı. Peki aynı ürünü yüzde otuz dört, yüzde altmış altı daha ucuz alıyorsun. otuz dört bin liralık alıyorsun. Geri falan, hatta daha fazla alacaksın da. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Do-, e, neredeyse dokuz kat. sekiz nokta altmış altı, sekiz nokta altmış kat. Tepede almakla dipte almak arasındaki fark budur. Bir de burada üç kat daha fazla ürün alacağın için bunu üçüne çarpman lazım. Yani yirmi dört kat. Evet, çünkü daha fazla mal alıyorsun ya, üç kat daha fazla mal alacaksın burada. üçte bir oranında ucuzladığı için. Yaklaşık olarak yirmi dört kat. Bakın aynı ürünü burada almakla burada almak arasında birinde yaklaşık iki, üç, neredeyse üçe katlıyorsun. Burada ise neredeyse yirmi dörde katlıyorsun. Aradaki farkı görüyorsun. O yüzden dolayı da yukarıda almakla aşağıda almak arasında uçurum var. Koca bir uçurum var. Bunları dedikten sonra destekle direnç noktalarını verelim. Artık gerisi sana kalmıştır. Ben e, gerekli şeyleri söyledim. Aslında bu hepsi için geçerli arkadaşlar ya. Hepsi için geçerli. Projeleri ne kadar iyi olursa olsun bakarsın dibe geldiği zaman değerlendirirsen arada bu kadar fark oluyor. Aylar içinde bir ay beklemiş olan, bir buçuk ay beklemiş olan parasını yirmi dörde katlıyor daha dipten alacağı için.
Şu an dediğim gibi dirençte, bakın satış yiyeceği noktalar. Zaten az yukarısı direnç, fitil uçlarıyla değmiş ama kıramamış. iki yüz elli sekiz. iki yüz elli sekizi kırıp üzerinde kalıcı olması lazım. iki yüz elli sekiz dolar kırılması halinde bir sonraki direnç noktası artık satış yiyeceği noktalar üç yüz otuz dolar. Destek kırılır ve aşağı hareket başlarsa, aşağı getirirlerse iki yüz on üç dolar. Oranın da kırılması halinde bir sonraki destek noktası yüz seksen üç yüz seksen dört dolar. Bunlar ufak farklılıklar olabilir. Bunları da yazalım. Yukarıdaki direnç noktası iki yüz elli sekiz dolar, kırması halinde üç yüz otuz doları var. Aşağıdaki destekleri iki yüz on üç dolar, kırması halinde yüz seksen dört dolar. Evet arkadaşlar, incelemesini istediğiniz hisse ya da coin varsa video altına yorum olarak yazabilirsiniz. O yorumları okuyup sırası gelenleri incelemeye çalışırım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.